Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber SteelSeries'in Aerox üç Wireless arkadaşlar kablosuz oyuncu faresini inceleyeceğiz. Lafı hiç uzatmıyorum, kutusundan başlayalım. Kutusu yine gayet detaylı bir kutu. Aldığı ödüllerle alakalı bazı bilgiler var ve detaylı teknik özelliklerini kutusundan öğrenebiliyorsunuz. İçerisinden arkadaşlar farenin kendisi, bir tane kablo ve bu kablo oldukça yumuşak, üzeri kaplamalı, masada sanki sert bir şeyi hareket ettiriyormuşsunuz hissini tamamen yok eden, hani kablosuz konforu değil tabii ki ama yani o konfora mümkün olduğunca yakın bir kablo deneyimi sağlayan bir kablo. Çok yumuşak bir kablo. Tebrik ederim. Yani çok güzel bir seçim malzeme sertliği anlamında. Sonrasında arkadaşlar tip C'den tip C'ye bir tane geçiş parçası ve tip C girişli bir alıcı var arkadaşlar. iki nokta dört gigahertz alıcısı. Kutu içeriği bu şekilde. Şimdi tasarımına, malzeme kalitesine geldiğimizde çok değişik bir tasarımla geldiğini görüyorsunuz. Üzerinde delikler, ızgaralar var. Bu aslında farenin ağırlığını azaltmak için yapılmış şeylerden biri. SteelSeries'in söylediğine göre bu deliklerle beraber önünde, arkasında, her yerinde aslında hemen hemen arkadaşlar toplamda on sekiz gram, e, azaltmışlar farenin ağırlığını biliyorsunuz. Çünkü bu tasarımı Rival üçten biliyorsunuz. Diğer Rival, e, farelerden biliyorsunuz bu tasarımı aslında. on sekiz gram buradan kırpmışlar. Sonra içerisindeki bataryayı arkadaşlar on üç gramlık bir bataryadan seçmişler. P C B'sini de yüzde elli civarı inceltmişler. Bu sayede bu fareyi altmış altı gramlık bir fare haline getirmiş SteelSeries. Dolayısıyla oldukça hafif. Şimdi tutuş stillerine geliriz belki ama ağırlık kısmından bahsedecek olursak ben ağır fareleri seviyorum. Rival yedi yüz on gibi yüz otuz gram civarı mesela, o da ağır bir faredir. İçerisindeki titreşim motoru olsun şu bu derken ağırdır. Ben ağır fareleri severim ama bu da hafif. Yani hafif fareleri seviyorsanız, düşük D P I'de, C P I'de oyun oynuyorsanız, fareyi böyle şak şak sağa sola atıyorsanız düşük C P I değeriyle beraber arkadaşlar bu fareyi seveceksiniz. Çünkü yani gerçekten tüy gibi bir fare. Hani yani bu işin hafifliğinde, e, o büyüyü buluyorsanız eğer, yani bu tam size göre bir fare. Dediğim gibi ben birazcık da ağır fareleri severim ama hafif seviyorsanız bulabileceğiniz en hafif farelerden biri kendisi. Hani benzeri yok mu? Benzeri var aslında. Hani öyle benzersiz bir tasarım değil kendisi ama SteelSeries içerisindeki en hafif farelerden biri olma özelliğini taşıyor arkadaşlar. Sert bir malzeme aslında, korkmayın. Yani şöyle parmağınızla bu kısma bastığınızda sesler geliyor sanki ama esnemiyor hiçbir şekilde ve I P elli dört sertifikalı, yani içerisine toz, sıvı vesaire bir şey kaçtığında bu bozulur mu? İşte anahtarların içerisine kadar kaçar mı diye soracak olursanız yok. I P elli dört sertifikasıyla bunun önüne geçmişler. Bu zaten tahmin edilebilir bir sıkıntı. SteelSeries de bunun önüne geçmiş arkadaşlar. Tutuş stili olarak E, fingertip ve claw'a daha uygun olduğunu düşünüyorum. Yani fareye çok rahat bir şekilde hakim olabiliyorsunuz. Benim elim mesela taşıyor. Boyutlarını, ölçülerini vereceğim. Hem kendi elimin hem de farenin. Yani bu e, benim elim mesela bu fareden dışarı taşıyor. Çok rahat bir şekilde hakim olabiliyorum. Ben mesela bunda claw e, tarzı tutuşu benimsedim. Çok daha rahat ettim. Oyun deneyimine de tabii ki gireceğiz arkadaşlar. Sonrasında yavaş yavaş tıklara geldiğimizde tıklar öyle çok çok kavisli değiller. Hafif kavisleri var. Hani parmağın içerisine çukur gibi düşmüyor arkadaşlar. seksen milyon tık ömrüne sahip anahtarlar var. Dolayısıyla ömürlülük, uzun ömürlülük anlamında herhangi bir sıkıntı yok. Yeni nesil diyor SteelSeries bu anahtarlar için. Ve tıklarken de yani derin değiller. Sesi de çok çok yüksek değil arkadaşlar. Yani yeterince tepkisel olduklarını söyleyebilirim. Sonrasında sol tarafa geldiğimizde ileri geri butonlarımız var. Sağ tarafında herhangi bir şey görmüyorsunuz. İleri geri butonlarının derinliği konusunda herhangi bir sıkıntı yok açıkçası. Bunlara baş parmağınızla rahatça erişip arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Minyon tipte bir fare olduğu için dediğim gibi buradaki butonlara erişmekte hani eliniz çok büyükse belki geride kalabilirler ama benim elime hemen hemen denk geldiler. Baş parmağıma denk geldiler. Ve R G B aydınlatma. SteelSeries'in Engine üç arayüzü üzerinden bu R G B aydınlatmayı kontrol edebiliyorsunuz. üç bölge halinde arkadaşlar. Çeşitli efektler de verebiliyorsunuz. Ama üç bölge halinde kontrol edebildiğiniz aydınlatmalar olduğunu belirteyim. E, aynı zamanda yine SteelSeries'in böyle aydınlatmalı ürünleriyle beraber eşlenik bir şekilde çalışabiliyorlar arkadaşlar. Oyuna göre tepki vermeleri mümkün oluyor bu sayede. Altına geldiğimizde ayaklar. Ayaklar öyle çok geniş yüzeylere yayılmıyorlar ama ben sert yüzeyli ve e, yumuşak yüzeyli kumaş mousepad'lerde yaptığım denemelerde herhangi bir şekilde yetersizlik hissetmedim. Normalde farelerde birazcık daha geniş oluyor bunlar. İşte üstünde sağdan sola, altında yine sağdan sola geniş şekilde. Yok, herhangi bir sıkıntı yaşatmadım. Şurada bir tane switch, bir anahtar görüyorsunuz. Burada aslında SteelSeries'in bir diğer e, teknolojisi devreye giriyor. Aslında bir bağlantı toplamı diyelim, bağlantı seçeneği toplamı. iki nokta dört gigahertz ve Bluetooth üzerinden arkadaşlar kablosuz bir şekilde bağlanabiliyor. Yani isterseniz tabletinize, telefonunuza, televizyonunuza Bluetooth üzerinden bağlayabilirsiniz. İsterseniz iki nokta dört gigahertz bandı üzerinden arkadaşlar alıcısıyla her türlü cihaza bağlayabilirsiniz. Kablosuz fare destekleyen. Dolayısıyla e, burada bazı nüans detaylar var. Batarya kullanımında SteelSeries'in çok ön plana çıkarmadı ama detay, detaylarını vermem gereken. Lakin e, ki gecikmesiz bir şekilde bağlanabiliyorsunuz. Yani Bluetooth'ta aslında ben bir gecikme hissetmedim. Ama sonuçta iki nokta dört gigahertz bandında bağlanırken bir milisaniye tepki süresiyle beraber bağlandığı için e, tabii ki bilgisayarda oyun oynarken iki nokta dört gigahertz'i tercih ediyorsunuz. Bunun artısı var, eksisi var, batarya kullanımı etkisi var gibi gibi bunların detaylarına ineceğiz. Ve sensör, TrueMove Air sensörü arkadaşlar. Bu on sekiz bin C P I'ye kadar ayarlayabileceğiniz, çeşitli C P I değerlerini belirleyebileceğiniz bir sensör. Yine Engine üç arayüzü üzerinden kademeler halinde ayarlayabilirsiniz. Mesela ben yavaş kullanmayı sevdiğim için hafif bir fare olsa da dört yüzden sekiz yüz C P I'ye kadar farklı aralıklar belirledim arkadaşlar oynadığım oyunlar için. Sonrasında da dört yüz I P S yani inç başına tarama hızına sahip.
I P S tarafında da minimumum şudur benim, yüz elli I P S'in üzerinde mutlaka olmalı. Hangi segment olursa olsun burada onun çok daha üstünde. Aynı zamanda Sensei on ve Rival yedi yüz on gibi abileriyle de gayet karşılaştırılabilecek bir hıza sahip. Yani bu da öyle giriş segmenti bir, e, arkadaşlar fare değil. Hem fiyatıyla hem de sensörü de, e, oyundaki deneyiminden tabii ki bahsediyor olacağız. Şimdi isterseniz yavaş yavaş o oyunlara gelelim. C S G O, yani bizim milli e-spor oyunumuz diyebileceğimiz oyunlarımızdan biri. Bu oyunda keskinlik çok önemli. Şu hareketi yaptığınızda, yani dört yüz C P I aldığınız şu hareketi yapıyorsunuz ve atlama olmaması gerekiyor. Zaten atlama bir sıkıntı ama bu farede olmadığını belirteyim arkadaşlar. Aerox üç Wireless C S G O'da oldukça keskin bir fare. Yani istediğiniz hizada fareyi tutmanızı sağlıyor bir yandan. Bir yandan hafifliğiyle bu hareketleri çok daha hızlı yapabiliyorsunuz. Diyelim ki dört beşi aldınız. Ee, C P I'yi düşürdünüz. Daha keskin, daha kontrollü hareketler yapmak istiyorsunuz belki de. Yani bu fare onu sağlıyor hafifliğiyle beraber, hafiflik sevenler için şak şak atıyorsunuz. Gayet güzel. E, terletme konusunda nasıl bir şey var diye soracak olursanız bu ızgaraların, ya benim elim terliyor açıkçası. Elim terlediği için hani, e, bazen terlemiş bir fare görüyorum. E, yani bu yüzey kapalı olduğundan değil ama daha ferah oluyor mu? Evet, daha ferah oluyor arkadaşlar. Ama yine de hani el terlemesiyle alakalı sıkıntı benim elim terlediği için çok çok bir şey değiştirmiyor ama C S G O'da ben uzun maratonlarda hem elim rahat etti. Yani claw turu, e, tutuş stiliyle beraber güzel bir şekilde, keskin bir şekilde istediğim yere nişan alabileceğim şekilde oynadım. E, bir yandan da hafif farelere de açıkçası içim ısınmadı değil bu şekilde. Bundan bahsedeyim. Benim rekabetçi olarak oynadığım oyun asıl arkadaşlar Overwatch. Overwatch'u hani rekabetçi oynuyorum ve herhangi bir donanım benim, e, limitlerimi, potansiyelimi sınırlamamalı. Dolayısıyla bunda da yine işte dört yüz C P I'lerden, e, sekiz yüz C P I'ye kadar farklı karakterlerde oynadım. Güzel. Yani keskinliğini ben beğendim. Yani bir en az Sensei on kadar beğendim arkadaşlar keskinliğini. Tabii ki Bluetooth'ta değil, iki nokta dört gigahertz bandında bunu, e, kullandım. Şimdi Bluetooth'u aldığınızda bir gecikme hissetmiyorsunuz belki ama bazen hani düşmanla karşı karşıya gelirsiniz. Hani pingi vesaireyi geçtim. Ya ben sıktım, aynı anda sıktık, sanki benim öldürmem gerekiyordu gibi şeyler oluyor ya. O yüzden iki nokta dört gigahertz bandını mutlaka, e, ben P C'de kullanmanızı tavsiye ederim. bir milisaniye gecikme süresiyle beraber. Ve Overwatch'ta istediğim performansı, keskinliği buldum. Gayet doyurucu. Yani düşman arkamdan geliyor diyelim. Kulaklıkla duydum bunu. Şak diye çeviriyorum. İstediğim yerde durdurup düşmanı def ediyorum veya kaçıyorum. Bunu sağlıyor arkadaşlar bu fare. Yani ben keskinliğini, konforunu, elime oturuşunu, e, beğendim. Güzel, güzel bir fare. Kullanım süresine geldiğimizde şimdi SteelSeries'in orada çok net bir şekilde belirtmediği bir konu var. iki yüz saate kadar diyor ki SteelSeries Aerox üç Wireless hizmet verir size ama hangi bağlantıda? Şimdi iki nokta dört gigahertz bandında aslında arkadaşlar seksen saate kadar, Bluetooth'ta iki yüz saate kadar hizmet veriyor. Yani burada iki yüz saat deyince ikisinin toplamı veya ikisi için geçerli bir rakam değil bu. Bunu birazcık daha net bir şekilde ortaya koymalıydı SteelSeries açıkçası. Hani bu daha net bir şekilde belirtilmeli. Yoksa direkt iki yüz saati ben e, ölçüt alıyorum. Yani P C'de iki nokta dört gigahertz'te kullanıyorum. Yani iki yüz saat orada o zaman. Değil. Biraz detaylara iniyorsunuz da görüyorsunuz. Ha, ben testlerimi yaptım. R G B'yi kapadım bir defa. Kablosuz bir cihazda ben R G B'yi sevmiyorum. Yani kullanım süremi, e, etkileyecekse R G B, tamam R G B çok severim. Yani şu etrafından görüyorsunuz ama yani kullanım süresinden kısmaması gerekiyor. Kendi testlerimi yaptım arkadaşlar. Bir hafta civarı ben, e, kullanım süresi elde edebildim bu fareyle beraber iki nokta dört gigahertz'te. Yani sıkıntısız bir şekilde haftayı tamamlayabilmek yetiyor. Peki bunu nasıl şarj edeceğiz? Şimdi şarjı bittiği zaman arkadaşlar isterseniz kablosunu takıp kablolu bir fare gibi kullanabilirsiniz. Bu bir seçenek. Sonrasında diyelim ki işte şarjı bitti. Çiğ şarj olsaydı istedim. Yani kablosuz şarj standı olsa veyahut bir kablosuz şarj, e, standınız sizin kendinizin olsa zaten hali hazırda onu bıraksınız üzerinde şarj olsa daha güzel gibi ama kablosuyla şarj edebiliyorsunuz ve diyelim ki şarjınız bitti ama oyun oynamak istiyorsunuz. Arkadaşlar on beş dakikalık şarjla beraber kırk saat civarı kullanım süresi verebiliyor Aerox üç Wireless. Dolayısıyla hızlı şarj özelliğine de sahip. Bir hafta civarı toplamda zaten şarjı tutuyor. Benim ihtiyacımı fazlasıyla görebilecek bir şey. Masanın üzerinde yakında bir yerde oluyor kablo hemen. Şak diye bir haftada bir takıyorum. Kullanıyorum. Kullanım süresi benim hoşuma gitti. Sadece dediğim gibi o iki yüz saat meselesini daha net bir şekilde vurgulamalıydılar diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, SteelSeries Aerox üç Wireless hafif bir fare. Tasarımı eşsiz değil ama hafifliği hedefleyen fareler arasında hani benzer bir tasarıma sahip olup SteelSeries'in tasarım çizgilerini taşıyan bir fare olmuş. Dediğim gibi claw tutma tarzıyla beraber ben C S G O'da Overwatch'ta verim aldım. Keskinliği güzel, Sensei on gibi, Rival yedi yüz on gibi bir keskinliğe sahip. Zaten giriş segmenti bir öyle, e, fare değil arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Dolu dolu bir fare. Fiyatı da dolu dolu biraz. Dolayısıyla, e, eğer üst segment hafif bir fare istiyorsanız SteelSeries Aerox üç Wireless oldukça başarılı çözümlerden biri. E, hafiflik konusu dediğim gibi tercih meselesi ama hafifliği sevenler için de oldukça iyi bir oyun arkadaşı olacak. E, potansiyelinizi ortaya koyabilecek farelerden biridir diye düşünüyorum ben Aerox üç Wireless için. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizi merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben oradan cevaplıyor olurum. Aynı zamanda bana arkadaşlar sosyal medya hesaplarım üzerinden de erişebilirsiniz. Instagram üzerinden özellikle. Merak ettiğiniz bir şey varsa sorun. Ben vaktim olduğunca cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.